Arkadaşlar merhaba. Konumuz ulaşım. İnsan, mal veya hizmetlerin bir yerden bir başka yere taşınmasına ulaşım ya da ulaştırma denir. Bu konuyla ilgili coğrafyanın alt dalı da ulaşım coğrafyasıdır. Burada çeşitli ulaşım yollarını göreceğiz. İlk göreceğimiz ulaşım biçimi deniz yolu. Deniz yolu çok miktarda yükü uzak mesafelere taşımada en ucuz, en maliyeti az ulaşım biçimidir. Ve bununla ilgili sorularda çok fazla karşımıza çıkan dünya ticaretinde önemli boğazlar ve kanallar kısmı çok önemli arkadaşlar. Bu haritada bütün boğaz ve kanalları bir arada göreceğiz. Daha sonra bunların tek tek ayrıntılarına da bakacağız. Önce haritadan bir inceleyelim. Daha sonra da bu boğazları sırasıyla göreceğiz. Karadeniz'i Marmara'dan Ege Denizi'ne, oradan da Akdeniz'e bağlayan İstanbul ve Çanakkale boğazlarıyla, kendi boğazlarımızla başlayalım arkadaşlar. İstanbul ve Çanakkale boğazları. Daha sonra şurada Yunanistan'da Korint kanalını göreceğiz. Bu arada kanallar paralı su yollarıdır, işletmelerdir, insanlar tarafından yapılmıştır. Boğazlar uluslararası doğal su yollarıdır. Korint kanalı buradan daha batıya devam edersek İspanya ile Fas arasında Akdeniz ile Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlayan Cebeli Tarık Boğazı'nı görüyoruz. Biraz daha kuzeye gittiğimizde İngiltere ile Fransa arasında Manş Denizi ile Kuzey Denizi'ni birbirine bağlayan Dover Boğazı'nı görüyoruz. Ve buradan Kuzey Denizi'nden Baltık Denizi'ne geçmek için Almanya'nın topraklarından geçen Kiel Kanalı var arkadaşlar. Kiel'de bir kanal, yani sonradan insanların yaptığı bir su yolu. Akdeniz'den doğuya doğru gittiğimizde düşündüğümüzde Süveyş Kanalı'ndan geçeriz. Süveyş Kanalı Mısır toprakları içerisinde Mısır ülkesi tarafından işletilen bir kanal. İnsanlar tarafından yapılmış bir su yolu yine. Buradan Kızıldeniz'e geçiyoruz. Kızıldeniz'den Aden Körfezi'ne, oradan da Hint Okyanusu'na geçmek için Babül Mendeb Boğazı'nı kullanıyoruz. Buradan eğer Basra Körfezi'ne, İran, Umman arasında bir bölgeye gidersek arkadaşlar Hürmüz Boğazı var. Hürmüz Boğazı'nı birazdan da göreceğiz. Dünya petrol sevkiyatında en değerli, en önemli geçiş noktalarından birisi ve alternatif olmayan bir su yolu. Basra Körfezi'nden dünya denizlerine açılmak için geçilmesi gereken ilk ve e, tek seçenek Hürmüz Boğazı. Buradan Uzak Doğu'ya doğru gitmeye çalıştığımızda Malakka Boğazı'ndan geçmemiz gerekiyor. Şurada Malezya Yarımadası var. Uç tarafında da Singapur var buranın. Sumatra Adası ile Endonezya'ya bağlı Sumatra Adası ile Malezya arasından Malakka Boğazı'ndan geçip Hint Okyanusu'na, yani Uzak Doğu'ya, örneğin Japonya'ya gitme şansımız var.
Daha batıda Atlas Okyanusu'ndan Panama Kanalı'nı kullanarak Büyük Okyanus'a geçebiliyoruz. Bu kanal daha sonra açılmış bir, insanlar tarafından yapılmış bir su yolu. Ee, bu kanal açılmadan önce Panama yokken Atlas Okyanusu'ndan Büyük Okyanus'a geçmenin tek seçeneği Magellan Boğazı iken Panama Kanalı'nın açılması hem yolu çok kısaltmış hem de maliyetleri düşürmüş olduğu için Magellan Boğazı'nın önemi bu durumda azalmış oluyor arkadaşlar. Bir de deniz ticaretinde çok önemli olmayan ama kendi açısından değerli bir yönü olan Bering Boğazı var. Bering Boğazı Rusya Federasyonu ile Alaska yani Amerika Birleşik Devletleri arasında, yani kıta anlamında da Amerika kıtasıyla Asya kıtası arasında kalan bir boğaz. Bu boğazın özelliği tarih değiştirme çizgisi. Yani yüz seksen derece meridyeni buradan geçiyor arkadaşlar. Boğazın Asya tarafı bir gün ileri tarih yaşarken Amerika tarafı bir gün geri tarih yaşıyor. Bunu da hatırlayalım. Ticari anlamda önemi olmasa da boğazın böyle bir e, kendi açısından önemli yönü var. Şimdi e, Ümit Burnu'nu da burada görelim arkadaşlar. Bir boğaz değil ama coğrafi keşiflerle keşfedilip Akdeniz limanlarının öneminin azalmasına sebep olan keşif Afrika'nın en güney ucundan Hindistan'a, Çin'e Avrupalılar gitmeyi başarmıştı Ümit Burnu'ndan ve böylece Akdeniz limanlarının önemi azalmıştı. İşte Süveyş Kanalı'nın bin sekiz yüz altmış dokuzda açılmasıyla Akdeniz limanları yeniden önemli hale de geldi arkadaşlar. Şimdi haritada topluca bunları gördük. Bu haritayı çok çok incelemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Buradan biz e, sırasıyla boğazları tek tek görmeye devam edelim. Bir sorumuz var burada. Soruyu görelim. İstanbul limanından hareket edip Kuveyt, Hong Kong limanlarına uğrayan geminin rotası gösterilmiştir diyor. İstanbul'dan hareket eden bir gemi Kuveyt'e gitmek için önce Süveyş kanalından geçmeli. Sonra Babülmendep Boğazı'ndan, sonra Hürmüz Boğazı'ndan geçmeli. Hürmüz Boğazı'ndan tekrar Hong Kong'a gidebilmek için de şuradan Malakka Boğazı'ndan geçmesi gerekiyor. Bir numaralı yer Babülmendep, iki numaralı yer Hürmüz, üç numaralı yer de Malakka Boğazı olmalı. Cevap C şıkkı. Kuzey Atlantik yolu. Arkadaşlar sorularda en çok sorulan noktalardan birisi de bu. Avrupa'nın batısıyla Kuzey Amerika'nın doğusu, ekonomik olarak her ikisi de gelişmiş bölgeler. Bunlar arasındaki deniz ticareti çok yoğun ve Batı Avrupa'dan Kuzey Amerika'nın doğusuna, Kuzey Amerika'nın doğusundan Batı Avrupa'ya çok işlek bir deniz ticareti yolu burası. Kuzey Atlantik yolu Avrupa ile Amerika arasında dünyanın en işlek su yoludur diyebiliriz.
Evet, Panama Kanalı ile hemen devam edelim arkadaşlar. Panama Kanalı havuz e, sistemi kullanılarak havuzlara su doldurulup bir üst basamaktaki havuza geçirilmek suretiyle e, gemiler okyanustan önce bir göle çıkartılıyor. Daha sonra gölden yolculuğuna devam edip diğer okyanusa inmek için de yine havuzlar sistemi kullanılarak işletilen bir kanal. E, oldukça işlek bir kanal. Maddi getirisi de yüksek bir kanal arkadaşlar. Büyük Okyanus'la Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlıyor ve bu kanal açılınca az önce de bahsettik, Magellan Boğazı'nın önemi de bir, bir miktar azalmıştı. Cebeli Tarık Boğazı Akdeniz ile Atlas Okyanusu'nu birbirine bağlayan bir boğaz ve boğazın iki tarafında, bir tarafında Avrupa kıtası İspanya, bir tarafında Afrika kıtası Fas ülkesi var. Süveyş Kanalı Akdeniz ile Kızıldeniz'i birbirine bağlayan, Kızıldeniz üzerinden de Hint Okyanusu'na bağlayan bir kanal. Bu kanal açıldığında da Ümit Burnu'nun önemi azalmıştı arkadaşlar. Akdeniz limanları yeniden önemli hale gelmişti. Evet, burada örnek sorumuzu görüyoruz. Süveyş Kanalı'nın açılmasıyla önem kazanan ve kaybeden su yollarını soruyor arkadaşlar. Cebeli Tarık Boğazı ve Akdeniz önemini artırırken Ümit Burnu önemi azalmıştı Süveyş Kanalı açıldığında. Evet, Babülmendep Boğazı Kızıldeniz'den Hint Okyanusu'na geçiş için kullanılan bir boğaz. Bu boğazın varlığı aynı zamanda Süveyş Kanalı'nın da önemini artıran bir e, durumda arkadaşlar. Çünkü buradan Kızıldeniz'den çıkış olmasa Akdeniz ticareti çok daha dar bir alanda kalırdı. Bu arada Afrika ile Yemen'i, yani Asya ile Afrika kıtalarında ayırdığını söyleyebiliriz. Evet, Hürmüz Boğazı İran'la Umman arasında, tamamı Asya kıtasında arkadaşlar bu boğazın. Basra Körfezi'nden Hint Okyanusu'na, oradan da dünyanın her yerine Dünya, Orta Doğu petrollerinin taşınmasında çok önemli bir boğaz. Malakka Boğazı Uzak Doğu'ya giden gemilerin kullandığı bir boğaz veya Uzak Doğu'dan gelen gemilerin kullandığı bir boğaz. İşte Çin, Japonya, Avustralya, Yeni Zelanda gibi ülkelere ulaşmak için Endonezya'nın Sumatra adasıyla Malezya ve Singapur arasında kalan bir yarımadadan, o ikisinin arasından geçen bir boğaz arkadaşlar. Bering Boğazı az önce haritada görmüştük. Asya kıtasıyla Kuzey Amerika kıtalarını ayırıyor. Aynı zamanda Kuzey Buz Denizi ile Büyük Okyanus'u birbirine bağlayan bir boğaz ve buradan tarih değiştirme çizgisi geçiyor. Boğazın her iki yakasında farklı gün yaşandığını hatırlatalım. Dover Boğazı İngiltere ile Fransa arasında Manş Denizi ile Kuzey Denizi'ni birbirine bağlayan bir boğaz arkadaşlar. Bunun altından Manş Tüneli, bir demiryolu tüneli de İngiltere ile Fransa arasındaki bağlantıyı sağlıyor. Evet, burada dünya deniz ticaretinde büyük öneme sahip olan su yollarından bazıları bulunduğu alanın tek çıkış noktasıdır diyor. Basra Körfezi'nden dünya denizlerine çıkmada tek kullanılabilecek alternatif Hürmüz Boğazı'dır arkadaşlar.
İstanbul ve Çanakkale boğazları Asya ve Avrupa kıtalarını birbirinden ayıran, her iki yakası da aynı ülkede, yani ülkemizde bulunan çok işlek de bir su yolu arkadaşlar. Karadeniz'e kıyısı olan burada da gördüğünüz ülkelerin dünya denizlerine açılabilmek için kullanacakları tek alternatif İstanbul ve Çanakkale boğazlarıdır. O yüzden dünya ticaretinde çok çok önemlidir. Korint kanalı Yunanistan'da arkadaşlar. Ege Denizi ile İyon Denizi'ni birbirine bağlıyor ve Yunanistan'ın Mora Adası, Yarımadası ile Yunanistan arasında yer alan bir kanal. Dar bir kanal olduğu için büyük gemilerin geçmesine çok uygun değil. Biraz daha az işlek bir kanal diyebiliriz. Kiel kanalı Almanya'nın kuzeyinde yer alır. Baltık Denizi'ni Kuzey Denizi'ne bağlar.